Gördüğünüz gibi yağmur yağışı devam ediyor. Otları biraz önce çevirmiştik ancak şimdi yine ıslandılar. Ee, tekrar bize iş düştüm mecburen. Daha sonra tekrar otları çevirmek zorunda kalacağız. Fasulye tarlası hemen burası. İçinde ceviz ağaçları, çok güzel bir görüntü var. Biraz sizi doğanın sesiyle baş başa bırakıyorum. İyi seyirler diliyorum.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben ben çekiyorum tabii ki. <laughs> Tavukları çekeceğim.
Şimdi göster. Çevir babaanneyi. Tamam gel.
Allah'ıma çok şükürler olsun.
Evet, iyi. Baba.
Hı. Gitme o tarafa.
Gel.
Ver bana.
Evet, yavrum.
İyi bunu şu çamura demand ya.